Hititlerin başkenti Hattuşa kentinde bulunan ve bizlere intikal ederek ayakta kalmaya direnen tüm eserlerini sizlere bulundukları mekanlardaki son durumlarını bir önceki konuşmamda yansıtmaya çalışmıştım. Başkent Hattuşa merkez olmak üzere ay, yıl, geyik, sonbahar, ilkbahar, gök gürlemesi, kutsal rahipler, yaşlılar, tanrı anaları, ölü ayini bayramları gibi onlarca bayram kutlamalarına da sahne olmuştu bu başkent. Şimdi böyle kutlamalar gibi diğer ayinlerin hiç ihmal edilmediği bir kutsal mekanı da barındıran başkent Hattuşa'dan 2 kilometre uzaklıktaki Büyükkaya Deresi Vadisi'ndeyiz. Hititlerin en önemli kutsal mekanlarından biri burası. Bu kutsal alana ulaşmadan önce buranın ön kısmında yapılan arkeolojik kazılarda İsa'dan önce 1500 yıllarından itibaren kullanılmış ve çeşitli mekanlardan oluşmuş çok odalı yapılar ortaya çıkarılmıştı. Buradaki mekanları sizler de ziyaret edebilirsiniz. Biz de bu kalıntıları ziyaretimizin hemen ardından vardığımız yerden yukarı doğru çıkacağımız hafif ve tatlı bir yokuşun başında biraz soluklandıktan sonra Hitit Açık Hava Tapınağı'na ulaşmak için taş döşeli alçak basamaklı merdivenlerden yavaş yavaş ilerliyoruz. Bu hafif rampadan sonra kayalık bir alan ve kayalara işlenmiş onlarca tanrı ve tanrıça kabartmaları sessizce karşımızda duruyor. Gözlerini bize dikmiş ve hoş geldiniz dercesine selamlıyorlar gibi resmedilmişler hepsi sanki.
Bu bölge günümüzde Yazılıkaya olarak isimlendirilen 30 metre uzunluğunda 12 metre yüksekliğindeki bir kayalık alanı barındırmakta olup Hititler bu alanda daha kuruluş dönemlerinin sonlarında hizmete açtıkları ve her dönem yeniledikleri ama imparatorluk döneminde daha sık bir şekilde işlettikleri büyük bir tapınak kurmuşlardı. Sanki başkentten uzakta gibi algılansa da döneminde bu kutsal mekan Hitit başkentinin hemen yanı başında yükseliyordu. İmparatorluğun hemen hemen her yanına yayılmış tanrı ve tanrıçaların meskenleri olan tapınakların en önemlisi olarak sayabileceğimiz bu kutsal mekan, A ve B odası şeklinde arkeoloji literatüründe adlandırılmak suretiyle bu kayalık alan doğal olarak iki odadan oluşmuş bir açık hava tapınağıydı. A odası fırtına tanrısı Teşup ve eşi Arinna kenti güneş tanrıçası olarak da isimlendirilen tanrıça Hepat ile oğlu Şarruma, kızı Alansu ile kız torunu hepsi birden kayalık alanın her iki yüzüne kazınmış tanrı ve tanrıçalardan oluşmuş misafirlerini ağırlıyorlar gibi sanki. Hatta bu uluhiyetler diğerlerine göre oldukça büyük ve heybetli bir şekilde resmedilmişler. Çünkü bu kayalığın sağında 39 tanrı ve solunda 17 tanrıça, toplamda 65 tanrı ve tanrıça Hitit aristokrasisi ve halkının isteklerini kabul edip onların tam karşısındaki pano üzerine kazınmış olan en büyüklerine bu arzuları ulaştırmak için kayalıklara doluşuvermişler sanki. Burada imparatorluğun bin tanrısını göremiyorsunuz ama gördüğünüz bin tanrıdan süzülmüş gelen panteonun özü, özeti gibi. Mesela bin tanrıyı akdettikleri antlaşma metinlerinde çağırıp sayıyı bini buldurmadan panteonun belli başlı tanrılarını anlaşma metnine yazıp şahit göstermelerinin esprisi de bu durumu açıklıyor gibi sanki bize. Hep böyle yapmışlardı Hititler zaten. Dahası onların taptıkları tanrılar arasında da bir hiyerarşi vardı. Ama bu panteonun en büyükleri tam karşımızdaydı. Onlar Hitit panteonun göz bebekleriydi. Her şey onlardan istenirdi.
Onların diğerlerine göre uluhiyet sıfatları daha yüceydi. Mesela bu panoda işlenmiş tanrıça Hetpat, insanlığı yönetir, davaları adaletle idare edip doğru bir karara bağlar, yerin ve göğün sahibesi olup dua edeni duyar ve merhametli bir ilahedir. Ama bu büyük tanrılara hem kraliyet ailesi hem de Hitit halkı seslerini ve dileklerini direkt ulaştıramazlardı. Panteonun gözdesi olan bu iki ilaha istekleri ulaştıranlar ise panteonda daha az değerde kabul görmüş, niteliği küçük diğer ilahlardı. Mesela bu kayalık alana işlenmiş fırtına tanrısının boğasına bu kayalıklar içinden sen Hatti ülkesi fırtına tanrısının boğası beyim Şeri, duamın bu sözlerini tanrılara sen duyur diye seslenilip yakarıldığı kil kitaplara kaydedilmişti. Kur'an, Araf suresinin 197 ve 198. ayetleri ile Hitit tanrıları şahsında tüm uluhiyetler için sizin Allah'tan başka taptıklarınız ise ne size yardım edebilirler ne de kendi kendilerine yardımları dokunur. Siz onları doğru yola çağıracak olsanız da duymazlar. Onların sana baktıklarını görürsün, bakarlar ama görmezler ifadesiyle zaten kendilerinin insanlarca resmedilmiş bu uluhiyetlerin hiçbir şey yaratamadığı gibi kendilerine bile zarar ve fayda veremeyen, öldürmeye, hayat vermeye ve ölüleri yeniden diriltip kabirlerden çıkarmaya bile güçleri yetmeyen tanrılar olduğunu haykıracaktı. İşte bu kayalıklarda resmedilen ilahlar Hititlerin bir tanrısını mı temsil ediyor ve onlar adına mı tapınağa doluşu vermişler ya da doluşmalarının bir sebebi de hanedan üyesinin kabrini beklemek veya bir bahar bayramını kutlamak için midir? Yoksa ülkeyi saran salgın hastalıklardan, felaketlerden insanları kurtarmak için mi gelip toplanmışlardır buraya? Ya da iddia edildiği gibi kameri ayları, sinodik ayların günlerini ve güneş yıllarını takip edebilmek için mi kazınmışlardır bu kayalık alana? Bir şey söyleyebilmek şimdilik zor gözüküyor. Hepsi spekülatif ve hala muamma olan bir durum.
Bu panteondaki her bir ilah ya da ilahe bazen küpeli, takkeli ya da boynuzlu külahlı, bazısı uzun, bazısı kısa etekli, klasik Hitit bayramlık elbiselerini giydikleri gibi Mezopotamya bölgesi tanrıları da genellikle sakallı bir şekilde betimlenmişlerdir. İlahların bir kısmı hızlı adım atar tarzda, diğerleri de durur şekilde tasvir edilip uçları hafif yukarıya kıvrık çarıklarını giyip gelmişlerdir bu mekana. Bu mekanın hemen sağ tarafında kısa etekli, boynuzlu, sivri külahları ile 12 adet yeraltı tanrısı karşılar bizi. Önce sunulacak her ne varsa Tanrılar Meclisi'ne onlar takdim edecekmiş gibi duruyorlar orada. Bu sıra dahilinde boynuzlu sivri külahları ve sakallı işlenişi ve henüz adları deşifre edilememiş hieroglif yazıtları ile üç dağ tanrısı karşımızda tüm ihtişamı ile bize gözükür. Hemen bu sıranın takibinde boynuzlu sivri külahlı kısa etekli belirlenememiş bir tanrı ile iki dağ tanrısının önünde yine ismi belirlenememiş sivri külahlı ve kısa etek giyimli beş tanrı durur. Bunlardan biri pelerin giyimlidir. İkisinin sağ omuzunda topuz taşıyan bu tanrıların önünde ise yine iki tanrının kimlikleri bilinmez. Ama dikkatimizi boğa görünümü elleri ile bir hilal taşıyan tanrısal karışık varlıklar olan boğalardan Hurri ve Şeri dikkatimizi çeker. Bunların önünde sırasıyla savaş tanrısı Zababa, tanrıların kraliçesi Pirinkir, koruyucu tanrı ile tanrı Aştapi'nin devamında ise uzun mantolu, pelerinli ve başında yuvarlak takkesi ve sağ elinde ucu kıvrık uzun bir asa taşıyan güneş tanrısı tüm görkemiyle orada durmaktadır. Ama bu uluhiyetin karşısındaki diğer kayalığa diğerlerine göre çok büyük bir şekilde işlenmiş Kral Tutalya'nın güneş tanrısının elbiseleri ve aksesuarlarının aynısının giydirilmiş olduğu dikkatimizden kaçmıyor. Güneş tanrısının önünde ise pelerinli, sakallı ve hilal şeklinde bir objeyi barındıran ay tanrısı durur. Onun önünde bulunan Ninatta ve Kulitta ise hizmetkarı oldukları tanrıça Şavuşka'nın arkasında resmedilmiştir. Bunların önünde de pelerinli sağ omuzunda bir topuz taşır vaziyette sakallı olarak bilgelik tanrısı Ea işlenmiştir.
7 metre uzunluğunda doğal bir kayalık alanda bu uluhiyetlere ev sahipliği yapıp onları ağırlayan ve dağ tanrıları Nanni ve Hazi üzerinde duran Teşub'un aslında çok gerisinde yine bir kaide üzerinde duran Kumarbi ile Hatti ülkesinin fırtına tanrısının buradakilere göre daha küçük bir şekilde resmedildiği görülür. Bu pano üzerinde diğerlerine göre oldukça büyük bir şekilde işlenmiş Hurri ülkesi fırtına tanrısı Teşup sakallı, başında boynuzlu sivri külahlı, orak biçimli kılıçlı, sağ omuzunda topuz taşır biçimde ve bunun tam arkasında da başında külahı ile Teşub'un danası da tüm ihtişamıyla kaya üzerine kazınmıştır. Bu tanrı çiftinin arkasında ise kısa etekli, sivri külahlı, orak biçimli bir kılıç ve sol elinde bir savaş baltası tutup elinde bir iple dağ konileri üzerinde duran bir aslanı sürer vaziyette resmedilmiş ve yüzü önündeki hieroglif yazından oğulları Şarruma'nın ismi okunuyor. Bu tanrı oğlunun hemen arkasında ise çift başlı bir kartal üzerine basan pilili etekleri, büzgülü gömlekleri ve başlarındaki başlıkları ve yüzlerinin önündeki hieroglif yazıdan Tanrıçanın kızı Alanzu ile Teşub'un torununun tüm ihtişamı ile bu kayalıkta diğerlerine eşlik ettiği görülüyor. Burada yeri gelmişken hemen ifade etmeliyim ki eski Türk toplumlarında kartal, hakimiyetin, gücün, kuvvetin, sonsuzluğun ve ilkbaharın sembolü olarak algılanırdı. Dahası özellikle çift başlı kartal sembolü Roma ve Bizans imparatorluklarında görüldüğü gibi bu motif Selçuklularda ise devletin armasıydı. Hristiyanlık teolojisinde görüldüğü üzere baba, oğul, kutsal ruh öğretisi, yani daha önce Mezopotamya politeist felsefenin ürünü olarak üretilmiş Anu, Enlil, Enki ya da Ea şeklinde görülecek tanrısal üçlünün bir benzerinin Hitit panteonuna Teşup, Hepat, Şarruma olarak aktarılmış olması da bu geleneğin nasıl başlayıp ve ne şekilde devam ettirildiğini de gösteriyor aslında bize.
Dahası bu durumun Kur'an'ın diliyle Yahudiler Uzeyr Allah'ın oğludur dediler. Hristiyanlar da Mesih Allah'ın oğludur dediler. Bu onların ağızlarında geveledikleri sözlerdir. Sözlerini önceden inkar etmişlerin sözlerine benzetiyorlar. Allah onları kahretsin, nasıl da haktan batıla çevriliyorlar ifadeleriyle bu geleneğin putperestlikle bağlantılı olarak sürdürülmüş olduğunu özetliyor bize aslında. Bu ana panteonun hemen sağ tarafında ise ülkenin tüm tanrıçalarını temsilen Hepat'ın hizmetkarları Takitu, Hutena ve Hutellura, ölüm ve yeraltı tanrıçası Allatum, hastalık ve şifa tanrıçası Nabarbi, aşk ve savaş tanrıçası Şavuşka, bilgelik tanrısı Ea'nın eşi Damkina ile Ay tanrısının eşi Ninkal gibi Hitit panteonunun en bilinen ve tanınan isimleriyle henüz isimleri deşifre edilememiş toplamda 17 tanrıça burada boy gösteriyor. Ana panteonun tam karşısında sanki saygı ve sevgi içinde onlara bakıp ve panteonun en büyükleri olarak algılanmış Teşup ve Hepat'tan medet umup onlardan tüm taleplerini istercesine resmedilmiş Kral Tutalya dağ konileri üzerinde durur şekliyle kayalık alana bir nakış gibi kazınıp işlenmiştir. Bu kral kabartması ana panodakiler gibi aynı boyutta güneş tanrısının giysileri gibi giydirilip işlendiğini bir kez daha vurgulamak isterim. Bu kral kabartmasının sağ eli üzerindeki hieroglif kitabeyi Güneşin Büyük Kral Labarna Tutalya şeklinde okuyabiliyoruz. Bu kral kabartmasının hemen gerisinde çok silik vaziyette günümüze ulaşabilmiş ve ikisinin ortasında bir kurban masasının bulunduğu erkek ve kadın uluhiyet oldukça silik ve yıpranmış olmasına karşın seçilebilmektedir. A odasından sağ tarafa ve taş döşeli hafif meyilli yola doğru ilerlediğimizde buradaki tanrılar alayının bulunduğu kayalık mekanın arkasında bağımsız bir şekilde duran ve arkeoloji literatüründe B odası diye adlandırılmış diğer tanrıların resmedildiği ayrı bir kutsal mekana çıkılır. Bu mekana girerken bizi sağ ve sol tarafta girişi ve odayı koruyan iki karışık demon yani cin karşılar.
Oldukça dar ve ancak bir kişinin sığabileceği doğal kayalığın içinde yaklaşık 10 metre kadar ilerlediğimizde A odasına göre oldukça dar bir kutsal mekana daha çıkarız. Bu dar geçitten kutsal mekana çıktığımızda önümüzde belki de döneminde bir heykelin olduğu ama şimdi olmayan, buna karşın sadece olası heykelin üzerinde Güneşin Büyük Kral Labarna Tutalya yazıtı iyi korunmuş bir şekilde bizi karşılar. Bu kutsal mekanın içinde sağ ve solda tanrı ve tanrı kabartmaları oldukça görkemli ve gizemli işlenmiştir bu kayalıklara. Sağımızda A odasının girişinde bizi karşılayan kısa etekli, boynuzlu, külahlı ve ellerinde orak biçimli kılıç taşıyan 12 yeraltı tanrıları A odasındakilere göre daha az yıpranmış görünüyor. Bu tanrılar alayının bulunduğu duvar üzerinde oyulmuş ve belki uluhiyetler için sunulan kurbanların bırakıldığı nişler de dikkatimizden kaçmıyor. B odasının sol tarafında ise hieroglif yazıttan 4. Tutalya olduğu anlaşılan ve onun koruyucu tanrısı Şarruma'nın onu himaye ederken resmedilmiş tanrı kabartmasının hieroglif yazıtı da sağlam bir şekilde günümüze kadar ulaşmıştır. Bu kabartmanın hemen yanında oldukça, oldukça ihtişamlı görülen sivri külahlı, halka küpeli bir insanın hemen iki yanında yatay şekilde kazınmış, pençelerini uzatmış iki aslana bitişik bir kompozisyonda işlenmiş bir kılıcın görüldüğü yeraltı kılıç tanrısı taşa görkemlice kazınmıştır. Yazılıkaya B odasını da sizlere tanıtarak bu kutsal alan hakkında kısa ve özlü bir bilgiyi siz izleyenlere sunarak başkent Hattuşa kentindeki gezimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu Hitit başkentine planlayacağınız bir gezi programı dahilinde bu videoların sizlere rehberlik etmesini çok arzularım. Böylece eski Anadolu ulusu Hititlerin daha iyi anlaşılmasına ve kavranmasına katkı sunduğum için bu durumun beni de çok mutlu edeceğini sizlere burada deklare etmek isterim. Sağlıcakla kalınız.